Bildiğiniz gibi geçen gün yaptığım videoda da anlattığım üzere Hamilton Ferrari'ye geçme kararı aldı. Ve bu Formula bir pilotları arasında, Formula bir dünyası arasında resmen bir şok etkisi yarattı. Peki Hamilton Ferrari'de ne kadar bir maaş alacak, ne kadar bir kazanç elde edecek? Hadi gelin bir bakalım. Temel maaş olarak yani doksan beş milyon dolarlık bir temel maaşı var arkadaşlar. Bonuslarla bu yirmi beş milyon daha eklenerek yaklaşık yüz yirmi beş milyona kadar çıkıyor. Ayrıca sponsorluklardan da pay aldığı için Hamilton buradan da yaklaşık olarak on milyon dolarlık bir gelir elde etmesi mümkün. Toplama bakacak olursak Hamilton Ferrari cephesinden yaklaşık iki yüz yirmi milyon dolarlık bir gelirle karşımıza çıkıyor. Ki bu da Formula bir tarihinin en yüksek gelirlerinden bir tanesi olarak gözüküyor arkadaşlar toplama baktığımız zaman. Bunların çok daha uzun şekilde anlattığım videolarımı kanalda görebilirsiniz. Beni takip ederek destek olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.